Alaçatı'da gidip bir plaja verdiğiniz parayla burada bir gününüzü, hatta iki gününüzü rahatlıkla geçirebilirsiniz. Hadi market fiyatlarına bakalım artık. Sanırsam şöyle bir algı var. Dubai çok pahalı. Biz oraya gidersek yapamayız, olmaz falan filan. Bu gösterdiğim fiyatların hepsini 10 ile 11 ile çarptığınız zaman size sonucu verecektir. Bakın burada böyle ultra lüks araçlar görmeniz olası bir ihtimal. Tertemiz arkadaşlar. Metro da tertemiz, mekanlar da tertemiz, sokaklar da tertemiz. Yerlerde bir tane daha pislik yok. Abi Türk'ün olmadığı yer yok ya. Vallahi diyorum ya. Evet arkadaşlar, yeni bölümden, yeni durağımızdan hepinize selamlar. Şu anki durağımız Dubai Marina. Geldik, marinada yürüyüş yapacağız. JBR alanındayız. Bakalım neler var neler yok, bizi neler bekliyor. Türkiye'ye selamünaleyküm. Mansur Yavaş, Recep Tayyip Erdoğan. Abi Türk'ün olmadığı yer yok ya. Vallahi diyorum ya. Hasan Şaşmaz değil, Mansur Yavaş demedin mi?
Hasan Şaşmaz dedi.
Ben Mansur Yavaş anladım.
Hasan Şaşmaz.
Buralarda bakın parfümcüler var.
Buraya ele geçirmiş.
Hafız Mustafa ülkemizi temsil ediyor Dubai'de arkadaşlar. Abi burada da yapılar çok büyük. Çok güzel yerler ya.
Bakarken
Asansör çıkıyor arkadaşlar.
Bak.
Turkish Street Food. Şaka mı ya? Türk sokak lezzetlerine denk geldik arkadaşlar. Dubai Marina'da Türk sokak lezzetleri. Döner. Göreydik burada yerdik. Biz McDonald's'ta yedik vallahi. Çok acıkmıştık. Bakın buralar oteller. İlerisi de oteller bölgesi zaten. Şimdi ilerleyeceğiz, bakacağız. Bakın burada böyle ultra lüks araçlar görmeniz olası bir ihtimal. Her yerde her an görebilirsiniz. Devasa araçlar var. Çok da çekmek istemiyorum. Belki bir sıkıntı olur, yasaklar. İçindeki önemli biridir. Cartır curtur gerçi plakalara bakıyorum. Plakalardan belli, çok önemli biri değil bunlar. Plakalardaki sayı, hane sayısı, yani ne kadar az haneli ise sayı o kadar önemli oluyor plaka. O kadar pahalı, o kadar değerli oluyor. Ve başındaki harflere göre de değişiyormuş.
Geldik, metroya biniyoruz şimdi. Buradan 3-4 durak gideceğiz. Marina'dayız. Yürümeye çok üşendik. Çok sıcak arkadaşlar. Metroya biniş yapıyoruz. Metroyla gideceğiz. Hadi bakalım. Tertemiz arkadaşlar. Metroda tertemiz, mekanlarda tertemiz, sokaklarda tertemiz. Yerlerde bir tane daha pislik yok. Çok iyi başarmış, çok iyi korumuşlar. Gidiyoruz şimdi marinayı inceleyeceğiz. Metrodan indik arkadaşlar. Şu şekilde bir bekleme alanları var. Tertemiz yerler. Biz şu an Dubai Marina Mall'da indik. Marina AVM'sine gireceğiz. Biraz içeride turlarız. Oradan da içeriden girip öbür tarafından çıkacağız. Bu kapıdan girip öbür tarafından çıkacağız. Sonra marinada yürüyüş yaparız. Turumuzdayız. Hadi bakalım. Karşıya üst geçitten geçeceğiz. Burada öyle yol boş, ben atlayayım, demirlerin üstünden atlayayım geçeyim falan filan yok yani. Ayık olun. Burada insanlar birbirlerine seslerini bile yükseltmiyorlar asla. Tertemiz yerler arkadaşlar. Asansörlü üst geçite çıktık. İnanılmaz bir sıcak var dışarıda. Hava şu an kapkaranlık. Saat akşam 8'i geçti. Ama yanıyor. Burada gördüğünüz bütün kapalı alanlar soğuk ama buz gibi. Şu an burası buz gibi arkadaşlar. Her yerde klima var. Ama açık alanlarda durulmuyor. İnanın nefes bile almak zorlaşıyor yani bir süre sonra. Bakalım burası nasıl? Dubai Mall gibi lüks mü yoksa daha alt segment mi bilmiyorum, bakacağız. Onun kadar lüks olamaz ama burası da bence lükstür ya. Oh be. Ulan var ya buz gibi buz. Yemin ediyorum şu an buz gibi arkadaşlar içerisi. Bakın şu önümüzden giden aile de Türk sanırım. Hemen kendini belli ediyorlar Türkler. Kılık kıyafeti olsun. Adamın sıfatına baktım anlaşılıyor Türk olduğu zaten. Ama bakın içerisi oldukça geniş. Gayet geniş bir girişe sahip. Yüksek, geniş. Çok da büyük bir yere benzemiyor. Bakalım dolanacağız. İnanın burada kafayı yiyorsunuz. Dışarısı çok sıcak, içerisi çok soğuk. Donduk şu an içeride ve terliyiz. Hasta olmamak için yani çırpınıyoruz. Bakalım. Çıkış yapacağız. Burayı zaten bir geçiş olarak kullandık. Dışarıda yanmaktansa içeride donmayı tercih ettik. Gidiyoruz bakalım. Çıkacağız buradan marina tarafına. Marinada yürüyüş yapacağız. Evet arkadaşlar, çıkışı bulduk. Çıkış yaptık. Zaten bu AVM çok da sarmadı. Çok da beğenemedik zaten. Ama bakın burası güzel. Marina çok güzel arkadaşlar. Şuradan aşağı inelim bakalım. Ne var ne yok bakacağız. Bakın insanlar burada toplu bir şekilde grupça koşu yapıyorlar.
Devasa gökdelenlerin arasına kurulu bir marina. Çok güzel yer yapmış. Bu adamlar var ya, insanın yapabileceği maksimumu yapmışlar arkadaşlar. Ben çok beğendim. Eminim siz de gelirseniz bir gün çok beğenirseniz ya da bu videoları izlerseniz, hissederseniz eğer anı yaşamaya çalışın ve havanın 50 derece olduğunu farz edin şu an. Arkadaşlar gökdelenlerin arasındayız ve burası o kadar sıcak ki anlatamam size. Bakın sırılsıklam oldum ve sıcaktan ötürü sürekli su içiyorsunuz. Su içtikçe iyice terliyorsunuz. Yani çıkmaz bir döngü arkadaşlar. Kısır döngüye giriyor böyle. Ne yapacağımı şaşırmış vaziyetteyim inanın. Yani bitkinim ya. Burası Avrupa değil, burada yürüyüş turları yapılmıyor artık. Ve şunu fark ettik. Burada çok fazla Türk yok. Gittiğim her ülkede tahmin ettiğinizden daha fazla Türk gördüm. Ama burada yok, göremedik bir türlü yani. Sanırsam şöyle bir algı var. Dubai çok pahalı. Biz oraya gidersek yapamayız, olmaz falan filan. İnanın Alaçatı'da gidip bir plaja verdiğiniz parayla burada bir gününüzü, hatta iki gününüzü rahatlıkla geçirebilirsiniz. Abi şaka gibi bir yer ya. Bu ne böyle burası ya? Dehşet nefes kesen bir yer. Bakın şu gördüğünüz binaların hepsi bizim İstanbul'da Türkiye'nin en yüksek binası var, Safir. Hepsi onun kadar, çoğu ondan daha yüksek. İnanılmaz bir yer. Hani dersiniz ya hava kararsa da biraz serinlese. İnanın burada hava karardığında daha da ısınıyor hava. Çok ilginç bir şekilde anlayamadım. Asla anlam veremediğim bir şekilde. Çok sıcak. Yanıyoruz, perişan oluyoruz arkadaşlar. Carrefour Market var arkadaşlar burada. Ve 7/24 açıkmış. Tersten girdik sanırım ama bakacağız. Oh be, serin bir yere girdik. Ulan terliyoruz. Serine giriyoruz. Klimaya çarpılıyoruz. Hasta olacağız var ya. Bakalım nasıl olacak. Hadi market fiyatlarına bakalım arkadaşlar. Muzlar 4.79. Premium muzlar 7. Bakın burada elmalar 11. 14'e var, 12'ye var. Bir ton elma çeşidi var arkadaşlar.
Mango 14. Burada ne var? Tamarillo dediği ne oluyor ki anlamadım ki hangisini kastettiğini. Bakın ejder meyvesi 9. 9 dirhem. Yani 90 lira yapar. Şöyle C vitaminlerine bakalım. Portakallar 6'ya var. Mandalina 8.59. 6.50'ye limon var arkadaşlar. Yani meyveler bu şekilde. Bakalım başka ne var ne yok. Bakın portakal suları var arkadaşlar. Mango da var.
Biz bundan mı içmiştik?
Aha.
Şu yeter ya. Bu çok büyük. İçemiyorum.
Okey. Ufak portakal suları 200 mililitre 2.30. Burada mangolar var. Ortalama 3'e 2'ye 3'e meyve suları, portakal suları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sütler 6.79'a var, 5.50. Ufakları var bakın 3, 3.70, 3-5 arasında da süt fiyatları. Bu gösterdiğim fiyatların hepsini 10 ile 11 ile çarptığınız zaman size sonucu verecektir. İçecekler, kolalar 3.79'a. Bakın 2,5 litrelik Pepsi'ler 8 euro.
Öyle değil günah.
Ay 8 dinar. Ağız alışkanlığı. 10 ile çarpın işte arkadaşlar gösterdiklerimizi. 1 litre Coca-Cola 5. Yani şu ufakları 2,5. 25 lira. Yani normal fiyatlar. Görüyorsunuz Dubai çok da pahalı bir yer değil arkadaşlar. Yaban mersinleri 43. Bakın şu şekilde. Domatesler 4,5. 4,5'a domates alıyorsunuz. Bakın bunlar da çeri ama değişik çeri bunlar. Yani ne domatesi bilmiyorum. Bunlar pahalı 12. Evet bakın. Pringles'lar 16, 16,5. Bir sürü çeşidi var. Yine burada içecekler var. Cipsler var. 3-4'e. Bakalım bizim oradaki cipslerden neler var. Lay's var mesela. 3. Ufak ama bunlar. Bakın jelibonlar. İkili jelibonlar 13 arkadaşlar. Yani 140-150 lira. Burada bakın. Yine bütün çikolata çeşitleri mevcut. Carrefour'un Dubai Special Edition çikolataları sanırım bunlarda. 21'e var. Ufakları bakın 8.79.
Meşhur Almanca çikolatalarından Ferrero 44. Kocaman ama büyüklerinden. Raffaello'lar 4.29. Of aman Allah'ım, dünyanın en güzel çikolatası mısın be? 78 lan, bir yerde de ucuz oldu ha. Bir yerde de ucuz oldu ha. Bakın şunlar bizim oraya nazaran bir tık daha uygun gibi, 13. Yani 50-60 lira daha uygun gibi. Bakın pastiller var arkadaşlar, 29. Pahalı. Türkiye daha ucuz burada. Türkiye buradan daha ucuz arkadaşlar. Pastiller. Ya pastiller Türkiye'de daha ucuz. Burada bakın yine deodorantlar aynı şekil. Listerinlere bakalım. 30. Oo, bunlar Türkiye'de daha uygun ya. Burada bunlar pahalı geldi bana. Yani üründen ürüne değişiyor arkadaşlar. Sonuçta her ürün aynı olacak diye bir kaide yok. Kimisi daha ucuzdur, kimisi daha pahalıdır. Değişiyorlar. Evet. Ülker Albeni, Ülker Halley 11, 11.20, 11.40. Yani pahalı gibi, evet. Bir tık pahalı gibi sanki. Bakın burada böyle paketlenmiş yaban mersinleri var. Çok güzel görünüyorlar. Bakın aldıklarımız bu şekilde. İki tane ufak paket kruvasan aldık. Bir tane ahududu paket aldık. İki tane portakal suyu. Bir jelibon, bir de büyük jelibon aldık. Bir paket de sandviç aldık şöyle. Bakalım şimdi ne kadar tutacak. Makine bozuldu. Az uzaktan tut onu.
Anlamadım ki.
Kruvasanı bir daha tut uzaktan.
Çok sıcak. Şunları açayım.
Bakın bu kadar şey aldık. 520 lira, 550 lira para tuttu arkadaşlar. Carrefour'dan alışverişimizi yaptık. Çıktık arkadaşlar. Marina'dan yürüye yürüye yola çıkacağız. Oradan da otelimize geçeceğiz. Çok yorulduk. Yatıp dinlenmek istiyoruz. Kısa bir marina turu yaptık. Marina'yı size gündüz de göstermek isterdim. Fakat gündüz yetişmedi. Geceye kaldı. Bakalım denk getirebilirsek gündüz de geleceğiz, gezeceğiz. Kendinize iyi bakın. Market fiyatlarını inceledikten sonra videomuza bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.